Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, elimizdeki bu veriler ekonomi ile alakalı Ekşi Sözlük'ten çekilen veriler. Şimdi biz burada size multi-labeling konusunu anlatacağız. Yani e, elimizdeki bu metinleri birden fazla kategoriye atama kısımlarını anlatacağız. Şimdi öncelikle hangi kategoriler var bunun üstüne biraz çalışmak lazım. Bunun için de biraz böyle okumak lazım. Mesela ben böyle biraz okuduğumda baktığım zaman işte felsefenin neden gerekli olduğunu ispatlayan çocuk, ketçabın hunharca gösterdiğin tek heceli organizma içeren video falan böyle eleştirmiş etmiş. Yani e, mesela birinci kategori olarak böyle ekonominin kötü olduğunu söyleyenler var. Değil mi? Tamam. Mesela e, başka ne var? Hmm, Darwin Efendi ne oldu senin teori? Yalnız o dolapta yemeklik hiçbir şey yok. Bir de havalı havalı buzluğu açınca etle dolu falan. Böyle bir aşağı inelim biraz daha. Etin tadına bakmamış, ekonomiyi yorumluyor. Ee, mesela burada hakaret var. Tamam mı? Bir kategoride hakaret koyalım. Küfür. Küfür hakaret diyelim. Tamam. Bir başka kategori daha bakalım. Başka ne olabilir? Hmm, öyle pahalı ki onu zevk için içen falan. Şöyle biraz daha aşağılardan gidelim. Hep aynı kategorinin içerisinden bakınca göremiyoruz. Onlar çevirebiliyor. Nedir? Maliyeti karşılama kaç işten çıkarılacak? Bunlar da genelde eleştiri olarak sayılabilir. Ee, en az Necmettin denen şahıs kadar ekonomi bilgisi olan biri olarak asgari ücretin dört bin T L'ye çıkarılması halinde enflasyonun da artacağını öngörüyorum. Muhtemelen bu ücret artışı asgari ücretliyi en fazla üç ay rahat ettirir. Tamam, mesela burada e, şey yapabiliriz. Maaşlar ve e, mesela maaşlar diyebiliriz buraya. Maaşlar diye bir kategorimiz olsun. Hani bu asgari ücreti, e, memuru vesaireyi hepsini karşılayan bir kategori olur. Sal değil, ekonomik atılımlarla çözülemez. Bunu kendileri de biliyorlar ama Erdoğan git diyemiyorlar. Onlar oraya getirenler de Erdoğan, Erdoğansız hiçler. Ee, mesela burada şey de olabilir. Ya, hükümet diyebiliriz buna biraz daha. Yani e, dolayısıyla bunu bir tane de hükümet diye bir kategori açabiliriz. Ekonomi kötü, küfür, hakaret. Yani yönetim diyelim buna ya da.
Hı. Direkt ben bir yönetim diye bir kategori. İşte dört tane kategori açtığımızı düşünelim böyle. Bunların sırayla okuyalım. Mesela felsefenin neden gerekli olduğunu ispatlayan çocuktur. Bu ekonominin kötülüğü, küfür, hakaret, maaşlar ve yönetime giriyor mu? Hiçbirine girmiyor. Dolayısıyla buraya sıfır, buraya sıfır, buraya sıfır, buraya sıfır dedim. Peki bunu okuyalım. Bili bili yumurtasıyla uranyumlu ketçapını hunharca istifleyip zengin dolap gösterdiğini sanan tek hücreli bir organizma içeren video. Ha, tek hücreli organizma dediği için küfür hakaret var. Buraya bir dedim. Ayrıca çokokremi buzdolabına koymasından da zeka seviyesi kolaylıkla yordanabilir. Ee, tamam. Zengin gö- dolap gösterdiğini falan. Tamam, bu diğerleri yok. Yani ekonominin kötülüğüne doğrudan bir şey yazmamış, maaşlara yazmamış, yönetime yazmamış. Tamam. Ee, Burada hiçbir şey yok. Bu da bir şey yazmadığı için tümüne sıfır dedik. Şunu okuyalım. Askerde çok dayak yiyecektir. Çaylak küçük kediyle ulaştı. Bu arkadaşın evindeki suyun dahi kaçak olduğu iddia edilmiş. Yani bu da hiçbir şeye girmiyor aslında ama belki suyun kaçak olduğu iddia edilmiş kısım hakaret olabilir mi? Pek de olmaz. O yüzden bunu da hepsine sıfır girdik. Alkol içerseniz peki alkol kullanmayıp ekonomik sıkıntı çekenler e, kimin niye hak, hak ettiğine karar veren kişilerine benzeyen talihsiz beyan. İşte bu ekonomi kötüye giriyor. Fakat bir e, küfür, hakaret yok. Maaşlardan bahsetmiyor. Genel olarak yönetimden bahsetmiyor. Arkadaşlar bunları bu şekilde devam ettireceksiniz. Yani bazen bir tanesi birden fazlaya da girebilir. Onlardan da bir tane örnek bulalım. Problem zaten bu buzdolabının dolu sanmaları veya yüzde birlik kesimdedir. Şükür etmiyorlar, kafasında yaşıyordur. Mesela şükür etmiyorlar, kafasında yaşıyordur. Ee, zaten burada ne? Buzdolabının dolu sanmaları, yani küfür hakaret belki kabul edilebilir mi bilmiyorum ama böyle biraz daha düşünmek lazım üstüne. Problem zaten buzdolabının dolu sanmaları veya yüzde birlik kesimdedir. Şükür etmiyorlar, kafasında yaşıyor. Yani küfür hakaret var burada. Aslında biraz hakaret ediyor kendisine. Ee, ve ekonominin de kötü olduğundan bahsediyor aynı zamanda. Ama maaşlar ve yönetimden bahsetmiyor. Dolayısıyla bu iki kategoriye giriyor ama bu ikisine girmiyor. Yani bir tanesi bazen dördüne de girebilir veyahut da bazen burada olduğu gibi hiçbirine de girmeyebilir. Bazen iki tanesine girebilir. Böyle arkadaşlar biraz yaklaşık işte bir bin tane falan okumanız lazım. Şöyle ekonomi kötü gibi bir kategoriye baktığınız zaman mesela şöyle toplam işte en azından bu kategoride iki yüze yakın. Şuna baktığınız zaman yine iki yüze yakın. Buna baktığınız zaman böyle yüz elli iki yüz arasında en azından sayı olursa sonra bunları her birini biz artık yapay zeka öğretmeye başlayacağız. Yapay zeka öğretme başlığında da ayrıca size zaten bir şeyler gösteririm. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.